Herkese merhabalar dostlarım. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka videoyla karşınızda olacağım dostlar. Yine bir başka bilanço analiziyle karşınızdayım. Aygaz'ın bilançosu gelmişti. Bunun bilançosunun analizini yapmayı açıkçası pas geçmiştik. Çok da önceden geldi aslında. 5 Ağustos civarında geldi. Ben yeni fark ettim. Öyle söyleyeyim, çok fazla takip ettiğim bir şirket değil Aygaz. Bunlardan kaynaklı olarak da hem dedim ki videosunu çekmemişim, videosunu çekeyim. Hem de tabii ki illaki bu şirketin de önemli yatırımcıları vardır. Bunların da bilgilendirilmesi açısından da bu videoyu çekeyim dedim. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım dostlar. Bunlar kanalın etkileşimi açısından oldukça önemli detaylar. Her videoda söylüyoruz ve istenilen rakamlara ulaşana kadar da söylemeye devam edeceğim dostlar. Her videonun başında sizlerden isteğim videoyu beğenip kanala abone olmanız. Bu kadar basit. Bu 5 saniyelik şeyi ne yazık ki biz yapmıyoruz. İşte hemen izleyelim, geçelim. Ve de ben bakın burada teknik kısmını çok fazla girmiyorum. İnsanlar ne hikmetse temel analize çok fazla önem vermiyorlar. Bu temel analiz aslında çok çok önemli bir detay. Bizim insanımız buna önem vermiyor ne yazık ki. Teknik de diyor ki işte şu fiyatlar bunlar, tamam bitti gitti, hemen alalım satalım bitti, tamam video gitti, 10-15 saniye bitti gitti. Yani ne hikmetse bizim insanımız da çok fazla her şeyden çok kolay sıkılıyor. Yani şurada izleyeceğiniz 10-15 dakika video. Oturun adam akıllı, çayınızı alın, not defterinizi önünüze alın, izleyin dostlar bu videoları. O kadar sıkıcı değil bunlar yani. Bu kadar her şeyden de kolay usanmayın, bıkmayın. Bu sabırsızlık neden onu da anlamıyorum. Yani böyle güncel de bir sorunumuz var. Borsadan alakasız. Her şeyden çok kolay sıkılır olduk. Borsa da kötü zaten, izlemeyelim. Hemen 2 saniye şunu izleyelim, geçelim, gidelim. Bitti gitti, bu kadar. Çok hızlı tüketiyoruz. Bu da çok ciddi bir sorun. Neyse dostlar, bunlar videonun konusu değil ama ben biraz böyle birikmişlik olduğu için böyle anlatayım söyleyeyim dedim. İçimde böyle bir birikmesin diye. Yani hisseye gelecek olursak da, daha doğrusu borsaya gelecek olursak da, yani borsamız kötü diye ne yazık ki biz böyle eğitime öğretime hemen kendimizi salıyoruz, bırakıyoruz. Zaten normal hayatta da bizim borsa yatırımcılarımız çok fazla öğrenmeyi sevmiyorlar. Borsaya girelim mi? Girelim diyorum. Sadece hemen giriyor adam. Ya bir bak, bir incele. Videolara bak. O kadar video atıyoruz, emek veriyoruz. Ama yok. Hemen 2 dakika teknik analize bakacak, çıkacak. Bu kadar basit değil yani bu işler. Sonuçta teknik analiz bu yer çekimi kanunu değil dostlar bakın. Temel analizle teknik analiz de bir yer çekimi kanunu değildir. Yani bunu ben çoğu videomda söylüyorum ama yine burada da söylüyorum yani. Bakın bazen hisselerin bilançoları çok güzel geliyor, çok ciddi yatırımlar oluyor ama gitmiyor hisse. Neden? Çünkü temel analiz bir yer çekimi kanunu değildir. Yer çekimi kanunu bir kanun. Bir gerçek ama temel analizde diyoruz ki şu hedef fiyat var ama gitmiyor. Niye? Çünkü yer çekimi kanunu değil. Bir gerçeklik payı %100 olarak yok. Evet dostlar, gelelim işin özü.
Aygaz'ın bilançosuna. Artık giriş çok uzattık. Hemen 6 aylık bakalım. Daha sonra çeyreklik, işte varlık kısmı hepsini detaylı detaylı bakacağız. Şimdi satışlarımız %14 azalmış. 40'tan 34'e gerilemiş. 34 derken bu arada milyardan bahsediyoruz. Milyar TL. Bunu anlamayanlar da var. Ne yazık ki. Onun dışında bakın brüt kar 2.7'den 2.6'ya gerilemiş. Bu da yine 6 aylıkta iyi değil. Esas faaliyet karı 272 milyondan 108 milyona bir artış var ama tabii ki de yine negatif olduğu için çok parlak değil. FAVÖK 595 milyondan 286 milyona gerilemiş. Burada şunu da söylemek lazım. Yani bakın 34 milyar satış girdisinden nasıl 286 milyon burada FAVÖK gelirine düşmüş. Arada çok ciddi bir değişim var. 34 milyarlık bir kalem oynaması var. Yüzdeye vurursak aslında önemli olan şey yüzde zaten. Birazdan marjlara bakacağız. Yani orada aslında her şey ortaya çıkacak. Marjlar oldukça önemli dostlar. Bakın marjlara çok ciddi değer vermeniz gerekiyor. Onun dışında enflasyon muhasebesine göre baktığımız zaman 399 milyondan eksi 109 milyona gerilemiş. Bu da tabii ki iyi değil. Ve son olarak net dönem karı da 1.3 milyardan 252 milyona gerilemiş. Yani bilanço her anlamıyla düşük durumda, kötü durumda. Şimdi varlık kısmına gelelim. Dönen varlıklar 10 milyardan 9 milyara gerilemiş. Duran varlık 45'ten 44'e gerilemiş. Toplam varlıklarımız burada 56'dan 54'e gerilemiş durumda. Finansal borçlarda çok ciddi bir değişme yok. Net borcumuz da yine hemen hemen aynı kalmış. Öz kaynaklarda bir tık değişim var. O da 45'ten 44'e bir tık gerilemiş ama yani burada yani varlık kısmında çok önemli bir değişim yok. Onu söyleyebiliriz. Burada çeyreklik bazlı baktığımız zaman bakın satışlar 17 milyar 17 milyar hemen hemen aynı kalmış. Beklentiler kaçmış? Yaklaşık 20 milyar. Yani beklentinin bir tık altında gelmiş diye bunu yorumlayabiliriz. FAVÖK'e baktığımız zaman bakın 43 milyon gelmiş. Bir önceki sene ikinci çeyrekte 538 milyonmuş. Yani neredeyse burada 12'de 1'ine falan düşmüş. Çok ciddi bir burada düşüş var. Tabii ki de istenilmeyen bir durum. Bu da yine olumlu değil. Beklentiye göre özellikle çok çok düşük kalmış. Net karda bakın 256 milyon gelmiş. Beklentimiz 331 milyonmuş. Bunun da yine beklentinin de altına gelmiş. Geçen sene bakın çeyreklik net kar ikinci çeyrekte 834 milyonmuş. Bu anlamda da yine önemli bir düşüş var. Yani bilanço her anlamıyla kötü dostlar. Ne yazık ki olumsuz bir bilançoyla karşı karşıyayız. Onun dışında şirketimizin kaynak dağılımı oldukça güzel ki bu bir iştirak şirket dostlar Aygaz. %82 öz kaynak, %16 burada kısa vade yükümlülük, %2 de burada uzun vade yükümlülük. Yani genel anlamda kaynak dağılımı fena değil dostlar. Onun dışında brüt kar marjında bakın bir önceki çeyreğe göre düşüş var. %8'den %6'lara düşmüş. Bu anlamda olumlu değil. FAVÖK marjımız bakın 1.42'den 0.24'e düşmüş. FAVÖK marjı yok denecek kadar az. Geçen sene %3'müş. Yani geçen sene de çok parlak değil ama genel anlamıyla FAVÖK marjı Kötü yani, düşük olmasına rağmen daha da düşmüş. Net kar marjı %4'lerden burada %1'lere düştüğünü görüyoruz. Bir önceki çeyreğe göre güzel olsa da yine tabii ki de iyi değil. Cari oran buradan 1.11 ama tekrardan şunu hatırlatıyorum. Bakın şirketin dönen varlıkları 9 milyar, duran varlık 44 milyar. Şimdi böyle bir ortamda dönen varlık bakmak, yani dönen varlığa göre uyarlanan cari orana bakmak ne kadar mantıklı? Bunun düşünün taşını kararını siz verin. Şimdi kaldıraç oranına baktığımız zaman %47'lerden %17-18 buralara düşmüş. Bakın bu anlamda aslında başarılı diye yorumlayabiliriz. Çünkü faizin yüksek olduğu ortamda borçlanmanın riskinin altına çok fazla girmemiş şirket. Gayet mantıklı. Öz kaynak karlılığında çok ciddi erimeler var. %168, %131 böyle öz kaynak karlılığından %25, %23 buralara kadar da şirket öz kaynak karlılığını düşürmüş. Tabii ki de bunlar olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Ve son olarak da şöyle serbest nakit akışına bakalım dostlar. Serbest nakit akışına baktığımız zamansa bakın yıllık bazda şu anda 4.4 milyar. Son çeyrekte kaç gelmiş? 1.7 milyar. Bakın serbest nakit akışı aslında fena değil dostlar. Bir önceki çeyrek eksiymiş, eksiden artıya dönmüş. Yıllık olarak da bakın neredeyse rekor seviyelerde. Bu anlamda kötü bulmadığımı söyleyebilirim. 4.4 milyar mesela. Şirketin piyasa değeri kaç peki? Ona da hemen bakalım. 32 milyar. Yani hemen hemen 7'de birine falan denk geliyor. Şöyle hesap makinesiyle de bakacak olursak bakın. 32.882 böyle 4400 yaptığım zaman bakın 7.47, 7.5'ta 1. Bence gayet makul, güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası serbest nakit akışının. Son çeyrekte bakın bir ivmelenme var yukarıya doğru. Bu anlamda başarılı. Ama genel anlamıyla büyümeler güzel değil. Genel hatlarıyla bilanço iyi değil. Marjlar da bakın çok kötü. Bilançomuz ne yazık ki iyi gelmemiş. Bir de teknik olarak durumuna bakalım son olarak da. Hemen teknik olarak bakacak olursak bakın. Mayıs 2024'te 221 liraymış. Burada bir zirve yapmış. Daha sonra şöyle bir tepki yükselişi gelmiş. 188 liraya doğru ve buradan yine aşağı doğru salınım devam etmiş. Yani bu aslında bir tepki yükselişi olduğu için buradan şöyle bir düşen trend çizmek oldukça mantıklı. Bu düşen trend kırılımı olduğu zaman bu pozisyonda, pardon, bu hissede bir pozisyon alınabilir dostlar. Ama onun dışında şu ana kadar bir pozisyon almak mantıklı durmuyor. Bir hikayesi var mı yok mu açıkçası çok bilmiyorum. Çok araştırdığım bir şirkette değil kendisi. Açıkçası bunun yerine natural gazda daha fazla ben araştıran, ilgilenen taraftaydım. Ki o da nitekim iyi kazançlar getirdi. Yani natural gazda iyi kazançlar getirdi. Ama tabii ki onda da bir takım sıkıntılar oldu. Bunda da bakın bir takım sıkıntılar var. Zaten bilançoya da yansıyor bunlar. Bakın bilanço böyle iyileşme olmadan bir pozisyon, bir şirkette pozisyon almak istiyorsanız ya o şirketin bir beklentisi vardı çok ciddi ya da Yani şirketin kendine nasıl söyleyeyim bir portföy çizmiş olması lazım. Yani diyecek ki işte biz 2025 yılında şu yatırımları yapacağız. Bakın ona göre siz de pozisyon alabilirsiniz. Şirketin bu güveni vermiş olması lazım. Yoksa ben neden durduk yere hiçbir şey yokken pozisyon alayım bir şirkette? Yani mesela sırf teknik olarak bakmıyoruz bakın biz videolarda. Aslında bu çok önemli bir detay. Mesela çoğu YouTube kanalına bakıyorum. Şöyle bakıyor iki tekniğine. Tamam diyor, burası iyi, burada destek, burada direnç. Hemen buradan alalım. Çok düşmüş. Buralar güzel seviyeler. Yani dostlar bu kadar basit olduğunu düşünmüyorum ben bu işlerin. Tamam, teknik kısmı önemsiz demiyorum. Ama temele dayanmadan yapılan tekniğin burada sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Bunu söylüyorum sadece. Burada da baktığımız zaman mesela teknik olarak tamam bakın düşen var. Ama hikaye var mı yok mu? Bunların iyice araştırılması lazım. Bu şirkette bildiğim kadarıyla birkaç yatırım var ama çok araştırma yapmadığım için bakın size anlatmıyorum. Niye? Bu konuda bilgim yok. Ama teknik olarak yorumumuzu yapıyoruz bakın. Düşen trend, bilanço bakıyoruz. Hemen kötü diyoruz bilançoya. Bunları yapıyoruz. Yani bu şekilde. Şu an teknik olarak da iyi seviyelerde gözükmüyor. Yani görünüm şu anda olumsuz. Düşen kırılım gelirse baktık hikaye de var. Yukarı doğru gidecek fiyat hareketlerini tetikleyecek bir hikaye var. O zaman tabii ki de deriz ki bu şirkette potansiyel var. Bu kadar basit. Yani bu işin bu kadar zor olduğunu da ben düşünmüyorum açıkçası. Sadece biraz mantık. Biraz böyle beyin fırtınası yapmamız gerekiyor. Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Başlangıcı biraz uzattık ama genel hatlarıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Burada ben gerçekten ciddi bir emek veriyorum burada ve önemli bilgiler de anlatıyorum. Bakın burada hiçbir kanalda ben bilanço bu kadar detaylı anlatan bir kanal. Onun dışında bilançonun dışında bakın teknik analize de giriyoruz. Daha sonra hisse hakkında fikirlerimizi söylüyoruz. Bu kadar detaylı bir anlatım ben daha önce hiçbir kanalda görmedim açıkçası. Siz gördüyseniz atın bana. Gerçekten çok samimi söylüyorum. Varsa o kanala atın. Paylaşalım burada. Videolarını beğenelim. Şey yapalım. Gerçekten de burada özgün bir içerik çekiyoruz ama ne yazık ki bu hak ettiğimiz değeri bir türlü göremiyoruz. Yani sizden istediğimiz çok zor bir şey de değil. Yani size atom parçalı demiyoruz. Videoyu beğenin, kanala abone olun. İki tane şey yani bakın iki tane şey. Bu kadar basit. Evet dostlarım, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.